Merhabalar, bugün S Link Swapp markalı SPGK-S05 modelli priz çoklayıcıyı inceleyeceğiz. Aslında bunu alma karar vermek başıma gelen bir olaydan sonra oldu. Yani aslında bu tarz bir akım korumalı priz çoklayıcının ne kadar önemli olduğunu sizlere bahsetmek istiyorum bu videoda ayrıca. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız ve bu tarz elektrik dalgalanmaları ve elektrik kesintilerini oldukça fazla yaşıyorsunuzdur ki bu da çoğu pahalı teknolojik cihazlara sorunlar meydana getiriyor. Yani mesela benim de başıma geldi. O yüzden bunu almaya karar verdim. Bu videoda bu çoklayıcının kutu açılışını, teknik özelliklerini ve kullanımını göstereceğim. Kutuyu açmakla başlayalım ilk öncelikle ama bu sırada da yani normalde böyle bir prizin videosu olmaz ama biraz daha ehemmiyetinden ve yanlış bilinenlerden bahsetmek istiyorum ayrıca bunu açarken. Çoğu internet sitelerinde yazan akım korumalı priz diye satılan ürünler aslında sadece bu yüksek voltaj korumalıdır. İyice araştırmanızı öneririm açıkçası bunu açarken. Ve ama ilk önce açmadan önce şöyle bir kutunun üst kısmına bakalım. Kutumuz şu şekilde geliyor. İşte üstünde S-Link yazıyor. Alt tarafa doğru böyle. Altta da işte aldığı dalgalanma korumalı olduğunu gösteriyor ve 900 Joule olduğunu gösteriyor. Bunu teknik özellikler kısmında daha detaylı bir şekilde göstereceğim zaten. Orası dert değil. Dalgalanma korumalı olduğunu söylüyor. Bu tarafa gelecek olursak da işte Türkçe'de başlamak üzere, Türkçe ile başlamak üzere birkaç farklı dilde çevirmiş. Türkçesini okumak gerekirse özelliklerinden bahsediyor. Biz bunları daha detaylı değineceğiz ama şöyle bir üzerinden geçelim. 900 Joule, 1,5 metre %100 bakır güç kablosu. Yani 1,5 metre uzunluğunda kablomuz. 4 soket ve enerji çıkışı var. Aslında şöyle söyleyeyim, burada 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Neyse değineceğiz sonra. Kablolu sarma yuvası var etrafında. Güç engelleyici de zaten bu da asıl neden aldığımı gösteriyor. Arka tarafta işte açıklamışlar. Burada İngilizce bir şekilde yazmışlar. Buradan işte neden bunu almalıyız falan diye. Burada da şu kısımda da özelliklerinden bahsetmiş. İşte birkaç tane özelliğini yazmışlar. Duvara asılabildiğini gösteriyor. Kabloları etrafını sarabilirsiniz diyor. Yüksek voltaj koruması var diyor. Kapayıp açma butonu var diyor ve çocuk korumalı diyor. Burada da işte aldığı sertifika falan yazmış. Diğer tarafına geçecek olursak da burada da Türkçe bir çeviri daha var. Bu da çok önemli değil. Burada da aynı tekrardan özelliklerinden bahsetmiş. Özellikle bu tarz bir şey açarken de söyleyeyim. Özellikle bu tarz bir priz alacaksınız. Başıma bir şeyden sonra geldi. Ben normalde bunların bu kadar işe yaradığını bilmiyordum ama yüksek maliyetli teknolojik ürünlerini, özellikle yüksek maliyetli teknolojik ürünlerini korumanız da birebir ve çok önemli. Çünkü çok fazla dalgalanma oluyor. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız bu tarz elektrik dalgalanmaları ve elektrik kesintileri oldukça fazla oluyor. Mesela bir elektrik kesiliyor diyelim. Diyelim ki kesildi elektrik. Sonra bir dahaki gelirken bazen fazla bir voltajla geliyor. Biraz daha fazla oluyor. Bu şekilde de zarar verebiliyorsunuz. Hatta tamamen kendini kapatabiliyor makine. Bazen de ömrünü kısaltıyor. Bunlar çok önemli.
Şöyle kutuyu açtığım zaman kutunun içinde başka bir şey kalmıyor. Kutuyu kenara atıyorum. Buradan direkt kendi şeyini görüyoruz burada. İşte 5 tane gözü var. Açma kapama anahtarı var. Burada da bir ışık var. Bu ışığa gelecek olursak aslında ben bu buradaki yanacağını birazdan göstereceğim bağladıktan sonra. Şunu aslında birazcık size bahsetmek istiyorum. Bu akım koruması 900 Joule'e kadar dayanıyor. Yani 900 Joule bittiği zaman artık bu normal bir priz çoklayıcı haline geliyor. O da şu demek, 900 Joule buradayken yeşil yanıyorsa 9, bu tabii farklı korumalı prizlerde farklıdır. Eğer bu yeşil yanan şey sönerse artık bir normal bir priz çoklayıcı geliyor. Yani akım koruması ya da yüksek voltaj koruması kalkıyor. Bunları bu arada çok iyi araştırmanızı öneririm. Çünkü bu tarz şeyler birazcık internette bilgi kirliliği var. O yüzden çok fazla araştırmadan almayın diyorum. Şimdi bu etrafına bakacak olursak da şöyle göstereyim. Bakın buraya etrafını dolayabiliyorsunuz bütün kabloyu, 1,5 metrelik kabloyu. Şimdi ben bunu bir açayım. Şuralarda iki tane şey var. Şöyle bir makasla açalım buraları. Açtık ve burada da bir tane var. İki tane kelepçe koymuşlar. Plastik kelepçe. Bunları açıyoruz ve artık kullanıma hazır hale geliyor. Burada anahtarı var dediğim gibi. Şunu da şöyle bir açalım. 1,5 metreyi göstereyim. Ve gayet de hani şey. Bu arada bunun yüksek şeyleri de var ama ben kısa özellikle tercih ettim. Çünkü bilgisayarımda kullanacağım bunu. Bilgisayarımın kablolarını kullanacağım. Buralara işte kabloları takmak için. Normalde bunun bir de bir üst versiyonu daha var. Yani bu 5 gözlü. 1, 2, 3, 4, 5 tane gözlük var. Bir de 10'lu gözlü ve 2 tane USB girişli bir tane üst versiyonu var. Fakat fiyatlar o kadar çok artmış ki arkadaşlar. Bunu ben 75 liraya mı ne aldım bilmiyorum şu an fiyatı ne olur. O yüzden linkini de koyamıyorum. Ben bunu 75 TL'ye aldım. Fakat şu an bunun bir üst modeli az önce bahsettiğim 10 gözlü ve 2 tane USB girişli olan daha büyük versiyonu yaklaşık 300 lira falandı. 260 lira falandı. O yüzden yani kendim için en azından 10'luyu çok önermiyorum. Çok pahalı. Fiyatlar acayip derecede artmış durumda. Bu bile çok pahalı. Yani 70 lira 5 göz, 1,5 metre, başka da bir özelliği yok. Yani duvara falan asılabiliyor. O kadar. Şimdi gelin biz bunu bir şeye bağlayalım. Bakalım şu ışığı yanıp yanmayacak mı? Ona bir bakalım. Bir bilgisayarımı bağladım. Bir laptopu bağladım. Acer model bir laptopu bağladım. Ve bakın burada aslında size çok büyük ihtimalle görünmüyordur. Şunları birazcık şöyle yaparsam size çok büyük ihtimal görünmeyecektir ama birazcık kaldırmaya çalışıyorum. Bunu da birazcık zor olacak. Şurada getirmeye çalışayım birazcık daha şöyle çekerek. Şurada bu anahtarın içinde de bir ışık yanıyor. Ve aynı zamanda buradaki yeşil de yanıyor. Şu an aslında koruma sağlıyor. Ama bu yeşili gerçekten çok az yanıyor. Yani o yüzden biraz yaklaşmanız gerekecek. Gerçi ortamda biraz aydınlık olduğu için. Hem bu anahtarın içinde bir ışık yanıyor. Yani kapattığınız zaman sönüyor o ışık ve elektrik bağlantısını kesiyor. Gerçekten de şu an şarj etmiyor. Uzaktan bakıyorum. Açtığınız zaman içinde ışık yanıyor ve şarj gitmeye başlıyor. Ve buradaki akım korumasında içindeki yeşil ışık yanıyor. Birazcık düşük yanıyor açıkçası. Burada dediğim gibi 5 tane göz var. Birazcık teknik özelliklerinden de bahsedelim. Teknik özelliklerinden Bahsedecek olursak rengi siyah, kablo uzunluğu 1,5 metre. Dediğim gibi bunun farklı farklı uzunlukları var ama benim için kısa olması daha önemliydi. Kablo kalınlığı 1,5 milimetre kare. Gerçekten kalın. Bayağı bir kalın ve sağlam duruyor açıkçası. Şöyle baktığım zaman bayağı sağlam duruyor. Yani buradan ucundan falan kopmaları olacağını hiç zannetmiyorum. Aynı zamanda akım koruması 900 joule dedim. Buradaki akım koruması surge protection, yani dalgalanma koruması. Aslında öyle Türkçe çevirmek daha mantıklı olur. 900 joule. Bunun daha fazlaları var, daha düşükleri var ama benim için 900 joule yeterli olur ve bu da bayağı uzun süre götürür sizi. Ondan eminim. Soket adedi, yani göz adedi, şu yuva adetleri 5 tane sağlıyor. Bunun dediğim gibi onlu versiyonu da var fakat acayip derecede pahalı. Maksimum watt, yani alabileceği maksimum watt 3680 watt maksimum watt'ın. Ve bir diğer önemli özelliği de çocuk koruma. Peki çocuk koruma nedir? Çocuk koruma şudur. Mesela diyelim ki bir çocuğunuz var evde ya da işte eline bir makas aldı diyelim. Yani bir iletken aldı ve iletken alıp şu yeşil şeylerinden şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle şunun içinde bakın. Şunu da çıkarayım. Şöyle içinde yeşil yeşil şuralarda, bakın şu gözlerin içinde yeşil yeşil şeyler var. Bu iki girişinde de. Bu çocuk koruması demek. Yani içine farklı bir tane metal iletken soktuğun zaman bu direkt voltajı tamamen kesiyor. Yani bütün elektriği başından sona kadar kesiyor. Herhangi bir tanesine girdiği zaman böyle bir iletkenler, işte çatal olur, makas olur, o tarz şeyler ya da parmak olabilir. Parmağınızı soktuğunuz dahi kesiyor tamamen bütün elektriği. Böylelikle işte çarpılma durumlarının önüne geçiyor. Sigortası var. Özellikle sigorta da önemli. Mesela diyelim ki çok büyük akım geldi, direkt kapatıyor kendini. Aç kapı anahtarı var dediğim gibi şurada. İçinde de bir tane LED'i var. Bunun içinde de bir tane LED var ve çoklayıcı olarak geçiyor. Bunu dediğim gibi linkini koymayacağım. Fakat şöyle etrafına da hatta bir sardığını da göstereyim. Şöyle etrafına rahatça sarabiliyorsunuz. Belki daha kısa kullanmak isterseniz diye. Böyle kablo yığını olmuyor. Şöyle sarayım. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum bırakırsanız, özellikle de arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok memnun edersiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.